Hey, merhaba sana ikinci kaptan Koby. Maceraya hazır mısın bakalım?
Hazırım Kaptan Eddie.
Korsan, Korsan gemisi, korsan gemisi.
Umarım Pankek Adası'nda bir sürü çikolata volkanı vardır ve kumsal da kahverengi şekerdendir.
Yağ kayaları, dikkatli olun.
Yağ kayaları, dikkatli olun.
Kış kış papağanlar, kış kış.
Kış kış papağanlar, kış kış.
Kış kış kış. Şu yağ kayalarına bak.
İşte ben buna kaygan bir durum derim. Neyse ki dümende sen varsın Eddie. Aa, Eddie?
Oo, su kayakları. Koby, sen dümene geç.
Ee, ben mi? Gemiyi mi götüreceğim? Aa, bilemiyorum Eddie. Ama kaptan sensin.
Aa, çok kolay. Sofie sağa git dediğinde sağa git. Sola git dediğinde sola git. Bu kadar. Görüşürüz.
Ama Eddie...
Sadece Sofie'nin dediklerini yap. Aa!
Sol... Ee, bakalım bu tarafta mı? Yoksa sağ mıydı? Neden bir türlü hatırlayamıyorum?
Yağın içinde yüzüyoruz ve görünüşe göre çok yapışkan. Sola dön çabuk.
Bu şu tarafa döneceğim demek oluyor.
Hayır, hayır. Sola dön dedim.
Sola, Sola dön.
Ohoho! Sanırım bu soldu.
Sanırım bu soldu. Sanırım bu soldu.
Her söylediğimi tekrar edeceksiniz değil mi?
Söylediğim her şeyi tekrar edin. Söylediğim her şeyi tekrar edin.
Hadi kuşlar gidin başımdan.
Aa, hayır. Görünüşe göre Pankek Adası yağ kayaları tarafından çevrelenmiş. Buradan kurtulmalıyız. Çabuk Koby, sağa dön.
Aa, olamaz. Umarım bu işe yarar.